Neoklasizm bin yedi yüz ellilerde barok ve rokoko sanatının aşırılığına ve yapaylığına tepki olarak doğmuştur. Bu sanat akımı antik dönemlerin eşsiz mimarisine ve heykellerine sahip olan Roma'da doğdu. Roma'da ve Napoli yakınlarında gerçekleşen Pompeii ve Herculaneum kazıları ile antik dönem sanatına olan ilgi zirveye ulaştı. Bu kazılarda ortaya çıkarılan binlerce tarihi eser neoklasik sanatın yaygınlaşmasını sağladı. Sanatçılar Barok ve Rokoko döneminde dini konular ya da saray ahalisinin yaşamını konu alırken neoklasik dönemde Yunan ve Roma tarihini, mitolojisini ve edebiyatını ele aldılar. Bunun yanı sıra dönemin siyasi ve sosyal olaylarıyla ilgili yenilikçi temalara da yer verdiler. Neoklasik sanat ortaya çıktığında Fransız devrimi henüz olmamıştı. Ancak siyasi ortam ve halk değişimin habercisiydi. Bu değişim rüzgarından sanat dünyası da nasibini almıştı. Özellikle de ressam Jacques Louis David, neoklasik sanatın Fransız devrimini temsil eden bir akım haline gelmesinde oldukça büyük bir rolü olmuştur. David'in Horas Kardeşlerin Yemini isimli eseri de bu dönemde büyük bir dikkat çekmiştir. Tablo konusunu tarihi bir hikayeden almaktadır. Roma şehri ile Alba Longa şehri arasında bir savaş vardır. Bu savaşta daha fazla kan dökülmemesi için bu iki şehirden üçer kişi seçilir. Kazanan taraf savaşın da galibi olacaktır. Roma tarafında Horas kardeşler, Alba Longa'da ise Curias kardeşler seçilirler. Resimde Horas kardeşleri savaşa gitmeden önce ant içerken görmekteyiz. Tablonun ortasında kılıçları tutan orta yaşlı figür ise Horas kardeşlerin babası. Tablo arka planda üç kemerle ayrılmış. Ön planda da üç ayrı figür grubu bulunmakta. Solda Horas kardeşler ellerini uzatarak ant içiyorlar. Ortada babaları da onlara eşlik ediyor. Oğullarını ölüme gönderirken yüz ifadesi ciddi ve kararlı. Sağda ise tam zıt bir durum hakim. İki ailenin kadınları bir arada büyük bir üzüntü içindeler. Kadınların biri Horasların kız kardeşi Camilla'dır ve kendisi Curiaslardan biriyle nişanlıdır. Diğer bir kadın ise Curiasların kardeşi ve Horaslardan biriyle evli. İki küçük çocuk ile ilgilenen kadın ise Horas kardeşlerin annesidir. Yani bu düellonun sonunda kadınlar her ihtimalde de trajik bir son yaşanacağının farkındalar. Tablo doğrusal perspektif, ışık gölge ve klasik mimarinin kullanımı ile dikkat çekicidir. Arka plandaki kemerler derinlik ve perspektif duygusunun yanı sıra tablodaki farklı gruplar için bir çerçeve görevi görür. Işık kaynağı soldan gelerek sahnenin dramatikliğini ve gerilimini arttıran güçlü ışık ve gölge kontrastları yaratıyor.
Arka planda bulunan kemerli mimari yapı Roma mimarisinden ilham alıyor. Bu nedenle resim aydın düşünürler ve Fransız devrimciler tarafından hayranlık duyulan Roma Cumhuriyeti ideallerini hatırlatıyor. Resim aslında krala ve devlete sadakatin bir alegorisi olması amacıyla Fransa Kralı on altıncı Louis tarafından yaptırılmıştır. Ancak tablo halk tarafından baskıcı monarşiye karşı isyan ve direniş çağrısı olarak da yorumlandı. Resim bin yedi yüz seksen beş yılında sergilenmesinden dört yıl sonra gerçekleşen Fransız devriminin simgelerinden biri oldu. Neoklasik sanat, resim sanatında olduğu gibi heykel ve mimaride de etkisini göstermiştir. Mimaride Roma ve Yunan mimarisinden etkilenmiş, yapılarda barok ve rokokoya göre daha sade ve simetrik cephelerle karşımıza çıkmaktadır. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar Avrupa'da, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da etkisini göstermiştir. Amerika Birleşik Devletleri kendi köklerini bu sanat ile Roma ve Yunan medeniyetinde bulmuş ve yeni Roma'yı inşa etme hayaliyle bu sanat akımına sıkı sıkıya tutunmuştur. O yüzdendir ki A B D'deki tarihi yapılarda örneğin Beyaz Saray, A B D Kongre Binası, A B D Yüksek Mahkeme Binası'na baktığımızda bu sanat akımını görmek kaçınılmazdır.